Arkadaşlar selam. Ee, ben evdeki işlerimi hallettim. Ee, çarşıya gittim. Çarşıdaki işlerimi hallettim. Sonra da Doruk'u aldım. Eve geldim arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Şimdi Doruk dışarıya çıktı. Ee, arkadaşlarıyla oynuyor. Ee, bugün böyle biraz şey oldu. Biraz vlog, biraz iş, biraz çarşı falan. Ee, ama yarın Doruk'un e, arkadaşının doğum günü var. Ona hediye almak için çarşıya çıktım. Ee, yarın da saat üçte orada olacağız. Doğum gününde olacağız. O yüzden belki yarın hani tatilde ya vaktim olmaz diye bugün halledeyim dedim arkadaşlar. Ee, vlogu da akşam düzenleyeceğim. İnşallah yarın sabah saat sekiz gibi yayında olur arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.